Merhaba arkadaşlar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Bugün evdeki malzemelerimle bir tatlı hazırlayacağım. Derin dondurucuda şöyle çeşitli meyvelerim vardı. İstediğiniz meyveleri kullanabilirsiniz. Fakat <clears throat> blueberry, yani yaban mersiniyle çok güzel oluyor. 400 gram kadar krem peynir kullanacağım. 400 gramın hepsi krem peynir olabilir. İsterseniz labne de kullanabilirsiniz. Ya da lor peynirle, tatlı lorla yapabilirsiniz. 200 gramı benim krem peynir, 200 gramını da lor kullanıyorum. Ama söylediğim gibi hepsi lor olabilir ya da krem olabilir. Önce kremsi bir hale getirmek için bunları robotta bir çırpacağım. 2 tane yumurta kullanıyorum. Yumurtanın beyazlarını ayırıyorum. 1 çay bardağı şeker, 2 yemek kaşığı irmik, portakal kabuğu rendeliyorum. İsterseniz limon kabuğu da olabilir. Yumurtaların beyazlarını çırpalım. Yumurtanın beyazını yavaşça karışımımıza yedirelim. Pişirme kağıdını kalıba yerleştirebilmek için ıslatabilirsiniz.
Meyvelerin dibe çökmemesi için pudra şekeri serpebilirsiniz. Önceden ısıtılmış 180 derece ısıdaki fırına alalım. Kontrollü bir şekilde 40-45 dakika kadar fırında bırakalım. Fırından çıkardıktan sonra kalıptan çıkartmak için 3-4 saat bekleyelim. Tarifimi beğendiyseniz sayfama abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Eğer beni desteklemek istiyorsanız aşağıda güzel küçük yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, iyi günler.